Kalede Dilkopat ve yanında o cıvırlar olduktan sonra o maç yedi artı biter be.
İşte karşında.
Fetihler büyük bütçeyle olur.
Neymiş benim fethedilme fiyatım?
Sen ne istersen feda olsun sana.
Müze turcukları tertip etmekteyiz.
Amsterdam'da Red Light Street diye bir sokak varmış.
Vallahi insanı insan gibi, hayvanı hayvan gibi. Biz de böyle ne yapalım?
Ay canım bizde de böyle bak elimin tersiyle.
Kurbağayı öpmek gerekiyor.
Ay ben de arkadaşlar kurbağayı öpeceğim ya prense ulaşmak için öp öp bitmedi.
Manevi lise arkadaşlarımızı davet ediyorum.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.